Burası İstanbul Beykoz'daki Mecidiye Kasrı. 1850 yıllarda Mısır Valisi Kavalalı Ali Paşa tarafından yaptırılmış. Daha sonra Osmanlı Sultanı Abdülmecid'e hediye edilmiş. Osmanlıların son zamanlarında hanedan üyeleri ve yabancı konuklara orman ortasında olduğu için hem buraya ata binmeye gelirlermiş. Aynı zamanda bu kasırda günlerini geçirirlermiş. Çok güzel bir boğaz manzarası var aynı zamanda. Mimarı da yine 1850 yıllarda Dolmabahçe Sarayı'nı yapan Balyan ailesinin iki üyesi. Burası Mecidiye Kasrı bahçesi. Burası da Mecidiye Kasrı'nın bahçesinden Beykoz sahilleri ve Boğaz manzarası.